Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park çalışmalarım da bitti. Gene burada görebildiğim tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım sizlere. Umarım denk getiririz burayı. Güzel koşulları, yani ikramiyeyi e, güzelleştirebilecek koşulları var. Birinci koşu Maiden, bir nolu Safkan. E, şirkete koşmaz ise tek olur kazanır. dört yaşında son yarışları kazancı, grubunda kalitesi üstünde bir safkan tek olur kazanır. dört arızalı sanırım ara vermiş dört yaşında. sekiz iki gibi safkanlar birinin eksik koşması ya da yarıştan çıkması sonucu devreye girebiliyorlar. İkinci koşu satış şartlı dişi, zor bir koşu gördüm arkadaşlar burayı da. Yani yarış koşan atlar diyeyim, son yarışları iyi olan atlara gitmeye çalıştım. dört her ne kadar kalitesi vermese de performansıyla dört favorim. iki buranın net sürpriz atı Ganyanlı gelir. A G F'lerin de sonuncu atı. Grubun en kaliteli atı kalmasının sebebi kötü koşulları tabii ama bir dördüncülüğü var. Bu ata dikkat edin. Yani at yazıyorsanız ikiyi ihmal etmeyin. yedi gene koşar durumda gördüğüm safkanlardan biri. Diğer atların tamamı tercih sebebi beş, üç, bir, altı çeşitli sebeplerden dolayı geri planda kalsalar da hani kazanabilirler. üç biraz daha ön planda kalmak kaydıyla. Grubun kaliteli atı kaldı çünkü. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. Üçüncü koşu maiden satış. Burada da kazancı olan ama son iki yarışı kötü olan bir safkan var. üç nolu safkan. Bu maiden dişler bizdekiler gibi aynı. Ee, hani çıkmak isterse bunlardan üç bence şu an için favori, çıkmaya en yakın safkan durumunda. dört son yarışı ikincilik, kalitesi biraz düşük. iki yarışın A G F'si, kalitesi gene dört ile aşağı yukarı aynı. Grubun diğer kaliteli atı yedi. Bunlar sürpriz yapabilecek ya da plase atlar olarak önerebilirim. Bu tip gruplarda dokuz, altı, sekiz hatta yeni koşan atlardan A G F çıkan varsa direkt önerirdim. Onlar da yarış kazandılar. Yeriniz varsa bunlar hep tercihen. Ama üç nolu safkanın bulunması gerekiyor bence kuponlarda. En azından üçün olması gerekiyor. Dördüncü koşu bir maiden dışı daha. Burada da iki safkan ön planda. Birinin yarış eksiği var. Yarışın A G F'si ve kalitesi. dört. Bir de de yarış görme avantajı var. O da kaliteyi düşürmemiş. İkisinden biri kazanır bence. dört bir bir dört beklediğim bir yarış sonucu. A G F'yi tek atan arkadaşlara da itiraz etmem. Kazanabilir. Yani o yüzden favori plase yaptım. Diğer atlar bunların eksik koşması halinde üç beş gibi atlar anca öyle devreye girerler. Tabii diğerleri de yakın birbirlerine. Yani yedi, altı yazmaya kalktığımız zaman hepsine kadar gidiyor iş.
Beşinci koşu şartlı dişi bir yarışta iki nolu safkan, burada normalde direkt önereceğim safkanlardan da ama arası var ve son iki yarışından dolayı geri planda kalıyor. on dört yaşına rağmen grupta kalite handikap puanı ile son yarışı ile favori çıktı bende. Yani kazanabilir yaş dezavantajına rağmen ama yaşlı atlardan da çok öyle iyi bir durumda olan yok. Bir tane dokuzu görebildim. Rakip önereceğim on nolu safkana. Bir de ondan daha kaliteli duran on bir. O da tabelada kalmış son iki yarışında. Bu atlardan birinin kazanması bana göre normal sonuç. iki, üç, sekiz gibi atlardan tercih etmenizi öneririm. üç A G F durumunda. altıncı koşu şartlı mücadelede beş nolu safkan yakın A G F'ye beş ve bir, bir beş, beş bir, beş favorim, yaş avantajı var. Grubun en kaliteli atlarından biri. Bir rakip olacak haliyle birinin kazanması normal sonuç olur bana göre. üç A G F almış durumda, kalitesi çok düşmüş, kazanmış ama iki de yarış eksiği var. O da grubun kaliteli atı çıkıyor. Bunlar tercihen yazmanızı öneririm. Yine yedi iyi durumda, kalite puanı iyi veren atlardan bir tanesi. yedinci koşu şartlı dişi. Burada da yedi nolu safkan. Ben de tek olur çıktı. Grubun en kaliteli atı yedi. Hani başına bir iş gelmezse kazanır da. Yarıştan çıkar, eksik koşarsa da iki yerine geçer arkadaşlar. yedi, iki, tek olacaksa yedi derim ben burada. altı A G F almış, onu göstermek istedim. Bunlardan sonra kalite handikap puanı fena değil. altı da bu A G F ile iyi yerlerde olur. sekizinci koşu şartlı mücadele beş yüksek A G F ki grubun en kaliteli atlarından biri, kazanması gerekir. Diğeri son yarışları iyi değil. altı yarışı var. Tabela içerisinde bu grup hani kalitesine baktığımda iyi durumda gözüküyor ama koşar durumda bir onun kadar kaliteli safkan var ise onu tek önermek normal sonuçtur. Kazanması gerekir beşin. Yarıştan çıkarsa iki burada koşar durumda görünen diğer e, gruptan kaliteli kalan iki ve tabi altı, yani çok yeriniz varsa yazılabilir safkanlar. Ama normalde beşin kazanması tek olması gerekiyor. dokuzuncu ve son koşu şartlı dört yukarı İngiliz'in şartlı yarışında çim yarışı. Burada da çimi bekleyen atları gördüm.
Yarışın A G F'si doğru A G F. Aslına bakarsanız iki, hani son ayaktaki beklemek isteyen arkadaşlara bu kalabalık grupta ganyan olabilir, yarışı kazanabilir. Doğru A G F doğru. Yani tek olabilir diyebilirim yani iki nolu safkan için. At yazacak arkadaşlara sürpriz bir atı var. Ganyanlı gelecek. Bu da grupta kalitede kaldı. on altı yaşında bu safkana dikkat etmekte fayda var. Çok at yazıyorsanız yani ters köşe yapar bu safkan. dokuz, bir, üç diğer ikinin rakipleri ön planda tuttuğum safkanlar oldular. yedi, on iki, on dört yarıştan çıkacak atlar da olacaktır illa. Oluyor çünkü buralarda. Bunlardan tuttuğunuz varsa hatta diğer atlardan tercihen yazmanızı öneririm. Ben de öncelik bunlar çıktı. iki, on sürpriz, dokuz, bir, üç rakip iki nolu safkana önereceğim safkanlar oldular. Gulfstream Park bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.